Sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını Tahsin, kemençe, kemençeni mi aldım? Endirdin kaşlar. <laughs> Unutulmayacak bir numara A on A.
Sen
Bismillahirrahmanirrahim. Tahsin hocam.
Ulan Murat sen ne adamsın ya? Tam bir televizyoncu ya.
Ne diyorsun?
Benim gibi adamı başlattın konuşmaya. Sana helal olsun.
Helal olsun sana da.
Topal Burç'ta kaptan arkadaşlarım Oğuz Toma, Aslı, Alpay ve değerli kabin ekibi sizlerle birlikteyiz. Şu anda yolculuğumuzu tamamladık. Kapıları kapattık. on dakika içinde motorları çalıştırmayı planlamaktayız. Uçuşumuz yaklaşık iki saat otuz beş dakika, ortalama olarak otuz sekiz bin fitten planladık. Sizlere şirketim ve ekip adına iyi uçuşlar dilerim.
Önemli.
Teşekkür ederim.